Öncelikle merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte bursluluk sınavı haftalık planlayıcı 4. videosundayız. Hem 4. haftamızı hem de tüm bursluluk sınavı çalışma programlarını göstereceğim. Bu hafta yatay bir şekilde derslerimizi yazmışız. Türkçe, sosyal, din, İngilizce, fen ve matematik. Geçiyorum hemen. Haftam nasıldı kısmı, çalıştığım konular, çözdüğüm sorular, Türkçe, sosyal, İngilizce, din, fen, matematik. Hafta ertelediğim konular Türkçe, sosyal, din, İngilizce, matematik, fen. Sonra önemli, unutma, alınacaklar, yapılacaklar, notlar kısmı. Bu hafta bu şekilde oldu. Daha sonra bakın bursluluk sınavı defterim böyle önü yıldızlı, arkası böyle rengarenk. Bunun iç kapağı da şöyle. Daha sonra geçiyorum. İlk haftadan başlayacağım. Kasım ayı bursluluk sınavı çalışma programı. Geçiyorum hemen. İlk olarak aylık takvimimiz 26 Ekim'den 6 Aralık'a kadar. Daha sonra motivasyon sayfası. İşte bir tane motivasyon sözü mesela okuyayım. İleride hayatının daha güzel olması için olması PUBG oynayarak değil soru çözerek olur. İşte son model telefon almak için son model soruları çözmek gerek falan. Önce almak istediklerinin listesini yap. Bakın almak istediklerimin listesi. Sonra onları elde edene dek durma. Yine güzel güzel motivasyon sözlerimiz var. Bunu ilk videoda hepsini göstermiştim arkadaşlar. Daha sonra bursluluk sınavı çalışma programı birinci hafta Türkçe, sosyal, din, İngilizce, matematik, fen sadece dersleri yazmışım. Ondan sonra haftam nasıldı kısmı her hafta aynı olduğu için göstermeyeceğim. Sonra bursluluk sınavı çalışma programı ikinci haftamız günleri yazmışım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar notlar kısmı yine haftam nasıldı. Bu kez dikey bir şekilde dersler Türkçe, sosyal, din, İngilizce, matematik, fen yine haftam nasıldı. Daha sonra yine bursluluk sınavı çalışma programı dördüncü haftamız Türkçe, sosyal, din, İngilizce, fen, matematik yine haftam nasıldı diye zaten gösterdim. Tüm haftam nasıldı kısımları aynı arkadaşlar. Daha sonra bu ay kısmı ders, soru sayısı, doğru yanlış boş. İşte hangi dersten, işte Türkçeden toplamda bu ay işte diyelim 500 soru çözdüm. Kaç doğrum var? 350 doğrum var. Kaç yanlışım var? İşte 100 tane yanlışım, 50 boşum var şeklinde yazabilirsiniz. Daha sonra bu ay için düşüncelerim ve notlarım. Daha sonra gelecek ay için hedef soru sayısı, işte ay yapılacaklar, alınacaklar, önemli çalışmamda ne değiştireceğim? İşte bu ay diyelim yaptım bir şey, fakat o yaptığım şeyi beğenmedim, ne yapacağım? İşte artık yapmayacağım. Mesela neyi değiştireceğim? Artık sabahları kalkıp çalışacağım. Erken saatte çalışacağım ya da gece çalışacağım. Ya da çalışmamı daha arttıracağım. İşte bir saat arttıracağım, 2 saat arttıracağım şeklinde Yazabilirsiniz. Geçiyorum aylık mottum kısmı. İşte 15 şekil buraya, 15 tane buraya, böyle kalp, üçgen, daire, böyle baklava şekli, dikdörtgen falan istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Bakın bu sayfada 15 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 ve notlar kısmı. İşte burada ben içlerini boş bıraktım. Artık ruh haliniz nasılsa yazabilirsiniz. İşte birinci gün mutlu, ikinci gün üzgün, üçüncü gün sinirli, dördüncü gün işte üzgün, beşinci gün şaşkın, altıncı gün yorgun, yedinci gün sıkılmış, sekizinci gün mutlu falan o şekilde yazabilirsiniz. Ya da kararsız, işte bilmiyorum falan o tarz şeyler yazabilirsiniz ve notlar kısmı var arkadaşlar. Video bu kadardı. Bursluluk sınavı Kasım ayı çalışma programımız bu şekildeydi arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bursluluk sınavı aylık çalışma programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.